Merhaba sevgili takipçilerim. Başak Burcu Temmuz ayı niyetine kahve falı kapattım arkadaşlar. Temmuz iki bin yirmi niyetine. Bu bulunduğumuz ay içerisinde Başak Burçlar neler bekliyor arkadaşlar? Sizin niyetinize kapattım bu fincanı. Ee, bu arada arkadaşlar burçlar bittikten sonra yine genel kahve falı yorumlarım gelecek. Bunun için e, abone olduktan sonra bildirim zilinden tümünü seçerseniz şayet her yeni yüklediğim videoda size bildirim gelir arkadaşlar. Bu sayede en yeni videolarımı izlemiş olursunuz. Sizleri fazla bekletmeden bu ay içerisinde Başak Burçlar neler bekliyor arkadaşlar yorumlamaya çalışacağım. İnşallah güzel şeyler çıkar. Arkadaşlar ağladığınız çıkmış. Ee, bu sizin hatalarınızın arkadaşlar, hatalarınızın, zamanında yaptığınız hatalarınızın yarattığı bazı vicdan azabı var. Ama ağlamayı kötü olarak yorumlamayın. Bu yaptığınız hatalardan dolayı duyduğunuz vicdan azabından kurtulacağınız, rahat ereceğiniz anlamına geliyor arkadaşlar. Bazı şeyleri artık geride bırakacaksınız. Yani ağlamaya son aslında. Ağlamak e, bu şekilde yorumlanır. Sizin e, yaptığınız bazı hatalardan vicdan azabı çekip ama bunlardan da mutluluğa ereceğiniz gözüküyor. Yani bunlardan kurtulacağınız gözüküyor. Ayrı olan arkadaşlarımız varsa Başak Burcu'nda arkadaşlar bakın bir araya geleceksiniz ama bazı engelleriniz var. Bunlar tamamen birbirinizin yine birbirinize yarattığı engeller. Yani arada kimse yok ama birbirinize yarattığınız engeller var. Bazı şeylerden vazgeçemiyorsunuz. Ne siz ne karşı taraf. Düşünüyorsunuz hani e, tekrar bir araya gelsek ama böyle olur tekrardan ve tekrar ayrılırız düşüncesi hasıl iki tarafta da. Bir araya gelmeyi deneyin arkadaşlar. Bence bu sorunu aşacağınıza inanıyorum. Çünkü sizin yolunuz temiz bir yol. Ayrı olduğunuz kişiyle güzel bir yola çıkabilirsiniz. Hatasız kul olmaz. Herkesin hataları vardır. Bir çekip konuşun bence. Tekrar bir araya gelirsiniz. Arkadaşlar yağmur altında oturduğunuz gözüküyor. Tam böyle tepenize yağmur yağıyor arkadaşlar. Bu size gelecek olan bereket, bolluk. Bunların anlamını taşır arkadaşlar. Ve epeyce bir zaman da sizi idare edecek bir bolluk, bereketten bahsediyorum. Yani elinize geçecek belli bir para var, sizi belli bir süre götürecek arkadaşlar. Yani bugün geldim, bugün yedim şekli değil. Ee, süre gelen bir para takibi. Belki hayırlı bir iş olur. Sürekli bir para takibi olacak ardı ardına. Size uzun bir süre yetecek bir para akışı olacak burada yani. Bolluk, bereket olacak bu yağmur o anlamına geliyor.
Arkadaşlar kendi işini yapan Başak Burçları için söylüyorum. Bir yatırıma girmişsiniz. Bir para harcamışsınız. Farklı bir iş için. Ufaktan da para kazanmaya başlamışsınız. Şöyle söyleyeyim. Bu iş ileride sizi ihya edecek. Hatta şu an kendi işinizin dışında yaptığınız için bunu, kendi işinizi bile geri plana bırakıp bu iş üzerine gidebilirsiniz. Yani bu iş size para kazandıracak. Hayırlı olacak sizin için. Bakın burada sıkıntılarınızın arkadaşlar biteceği ve mutlu neşeli günlerin yakında olduğu. Yani Temmuz sonuna doğru bazı gelişmeler olacak sizin için. Bazı sıkıntılarınızdan kurtulup e, neşeli günler göreceğiniz, mutlu günler göreceğiniz anlamına gelir. Şu an yaşadığınız sıkıntıları çok fazla kafanıza takmayın. Ee, burada görünen bunların hepsinin atlatılacağı, çok güzel günlerin sizi beklediği gözüküyor arkadaşlar. Çok neşeli olacaksınız. Bakın Temmuz sonuna doğru bunu fark edeceksiniz. Burada ya çevreniz o kadar enerji saçıyorsunuz ki, o kadar mutlu oluyorsunuz. Hem kendiniz hem çevrenizdeki olan insanlar. Ve insanlar sizdeki o değişimi fark edecek. Aslında kişiliğiniz sizin öyle. Kişiliğinizde bir değişiklik olmayacak. Sadece bazı alacağınız haberler, bazı ekonomik durumlarınız sizin mutlu olmanıza yol açacak. İnsanlar da bunu fark edecek hemen. Arkadaşlar bir konuda uyarmak istiyorum sizi. Kısa süre önce bitmiş olduğunu sandığınız bir durumun tekrar gündeminize geleceği gözüküyor arkadaşlar. Tekrar ortaya çıktığını duyacaksınız bu konunun. Biraz bu sizin canınızı sıkacak. Siz bu konunun çoktan kapandığını e, varsayıyorsunuz ve düşünüyorsunuz ama bu konu tekrar sizin karşınıza çıkmış olacak. Bununla ilgili bazı duyumlar alacaksınız ve canınız sıkılacak. Hani şöyle deriz ya, ya hayda tekrar mı bir daha ben onunla uğraşacağım ya falan gibi böyle. Belki de bir insanla alakalı, bir dostunuz, samimi olduğunuz bir arkadaşınızla alakalı bir konu bu. Tekrar bunun aslında gündeme gelmesini istemediğiniz için birazcık canınız sıkılacak. Yakın bir zamanda arkadaşlar çıkılacak hayırlı bir iş yolculuğu gözüküyor. Bir iş için yola çıkacağınız gözüküyor daha doğrusu. Ve sizin için bu çıkacağınız yol çok hayırlı olacak arkadaşlar. Çok fazla şey katacak size. Sadece maddi anlamda kazanımlarınız olmayacak. E, sosyal statü anlamında da çok şey kazandıracak size. Yani bir gömlek üste çıkmış olacaksınız. Yani e, bulunduğunuz durumdan, makamdan bir üste çıkmış olacaksınız. Bu iş size çok şey kazandıracak ve daha sonradan e, gireceğiniz sosyal çevrelerde de bunu söylediğiniz zaman insanların size karşı e, bir tık şeyi e, artacak, ilgi ve alakası.
Dürüstlüğünüzden yana arkadaşlar çok ağzınız yanmış. Hatta bazı radikal kararlar almışsınız. Bundan sonra böyle olmayacak diye. Çok yardımseverseniz insanlara çok yardım eli uzatıyorsunuz. Burada gözüken bu şekilde arkadaşlar ve çok dürüstsünüz. Yalan konuşmamayı, yalan konuşmayı sevmiyorsunuz. Çevrenizde de bunu bekliyorsunuz. Fakat karşılaştığınız şeyler tam tersi. Yardıma ihtiyacınız olduğunda kimseyi bulamamak ve sürekli yalanlarla karşı karşıya kalmak gibi ve çok ciddi, radikal kararlar almışsınız ve Temmuz ayı içerisinde bunları uygulayacağınız gözüküyor. Bence de en doğrusunu yaparsınız arkadaşlar. Çünkü gerçekten ee, Başak Burçları böyle. Benim de tanıdığım Başaklar var. Çok gerçekten dürüst, e, yalanı sevmeyen insanlar, yardımı çok seven insanlar. Gerçekten o konuda hiç şaşırtmadılar beni. Ben de onlara o kadar naif olmaya çalışıyorum. Ee, biraz da kırılgan oluyor Başak Burçları. Çok çabuk alınabiliyorlar. Haklı olarak ama. Bu kararlar sizin için çok doğru olacak ama arkadaşlar. Bu alacağınız radikal kararlar çok doğru olacak. Bakın hemen akabinde zaten sizin yaşam standartlarınızın da artacağı gözüküyor arkadaşlar. Şansın sizinle olacağı, şansınızın açılacağı ve rahatlayacağınız gözüküyor. Bir kalabalık ortama giriyorsunuz arkadaşlar. Bunu e, haftada bir iki kez yaptığınız gözüküyor. Bu her şey olabilir. E, okulla, eğitimle alakalı olabilir, işle alakalı olabilir. Sadece sosyalleşmek amaçlı gittiğiniz bir yer olabilir, kurs vesaire. Yani böyle gittiğiniz kalabalık yerde bir kişiyle ciddi anlamda anlaşmazlık yaşayacağınız gözüküyor arkadaşlar. Ee, biraz ses tonlarının yükseldiği gözüküyor. Biraz tartıştığınız gözüküyor. Ee, dikkat edin. Bu kişiye dikkat edin yani. Fazla uzatmamaya çalışın. Ee, hani şunun yarışına girmeyin. O mu alttan alacak, ben mi alttan alacağım? Böyle basit bir şeyin içerisinde bulmayın kendinizi. Uzatmaya gerek yok. Biraz e, sizin açınızdan tehlikeli olabilecek biri yani. Onun için söylüyorum bunu. Arkadaşlar burada bir çit çıkmış. Böyle sıralı bir çit çıkmış. Ya bu sizin yeni bir ev sahibi olacağınız anlamına geliyor arkadaşlar. Ya da olmuşsunuz. Ya yeni bir ev sahibi olmuşsunuz ya da yeni bir ev sahibi olacaksınız. Bu anlama gelir. Aynı zamanda bu ev size arkadaşlar mutluluğu ve huzuru getirecek. Koru, korumayı getirecek. Kendinizi güvende hissedeceksiniz. Bu çitin çıkma sebebi bu. Yani sizin yuvanızdaki huzurunuzu kimsenin bozamayacağı e, ve dünyevi şeylerin de evinize girmeyeceği rahatsızlıkları nedir? İşte hırsız gibi, işte ne bileyim size zarar verebilecek, fiziki ve ruhsal anlamda size kimse zarar veremeyecek. Evinizde mesela nazar, haset gibi durumlar olmayacak. Bu çit sizin evinizi koruma altında olduğunu gösteriyor. Yani ya ev sahibi olmuşsunuz ya da olacaksınız. Bu size uğurlu gelecek. Dediğim gibi e, o çitin çıkma sebebi de evinize kimse bir zarar veremeyecek inşallah.
Evli Başak Burçları arkadaşlar, burada çocuğunuzun Temmuz ayı içerisinde e, böyle bir şeye yazdıracaksınız. Ne derler ona? Bir sanat dalına böyle bir işte e, tam yaz kursları gibi düşünün ama bir sanat dalına, bir el sanatı, bir şeye e, vereceksiniz. Belki de bir enstrüman. Burada büyük bir başarı elde edeceğiz. Sizi çok gururlandıracağı çıkmış. Evli Başak Burçları. Bu, e, bu sizi gerçekten çok sevindirecek, çok gururlandıracak. Çok mutlu olacaksınız bununla. Düğün alayı gibi bir şey çıkmış arkadaşlar. Burada bir düğün alayı gibi durum söz konusu. Tahmin edeceğiniz gibi e, düğün olayını, düğün hadisesini gösteriyor. Özellikle sevgili olan Başak Burçları ileriye dönük e, bu tarz planları olan arkadaşlarımız varsa Temmuz ayı içerisinde bunun gerçekleşeceği gözüküyor. Hiçbir şekilde de önünde bir engel yok. Hayırlı bir yol üzerinde gözüküyor ve kalabalıkların da olacağı bir e, düğün alayı, düğün kalabalığı olarak gözüküyor. Tabağımızı da yorumlayalım. Arkadaşlar çok büyük üç tane sıkıntınız varmış. Bunun birinden kurtulmuşsunuz ama ikisi maalesef yine fincanınızda duruyor. Bunun biri e, özellikle sizin aile bireylerinizden birinin hastalığı ile ilgili olabilir. Burada kişinin kambur çıktığı gözüküyor. Bir rahatsızlık yaşıyor olabilir. E, bununla ilgili bu Temmuz ayı içerisinde çok güzel bir gelişme olmayacak açıkçası. Hani kötü bir şey olmayacak ama sizi sevindirecek bir gelişme de olmayacak. Diğer ikincisi ise iki kişi arasında geçen bir sıkıntınız var. Bununla ilgili gerçekten içinizde çok dert ettiğiniz problem var. Bundan da önümüzdeki aylar içerisinde kurtulacaksınız ama yine söylüyorum, Temmuz ayı içerisinde de bu da olmayacak, bu da gerçekleşmeyecek. Ama önümüzdeki aylar içerisinde kurtulacağınız gözüküyor çünkü duruma sizin haricinizde, sizin yakın çevrenizden birilerinin müdahil olduğu gözüküyor. Artık onlar müdahil olacaklar bu olaya. Çünkü onlar da sizin bu konuda ne kadar sıkıldığınızı, e, rahatsız olduğunuzu fark edecekler arkadaşlar. Bunun dışında da arkadaşlar çok küçük burada kuşlarınız var. Size hayırlı haberler geleceği gözüküyor. Özellikle bunun arka planında alacağınız bir haberden, sevindirici bir haberin arka planında da bir bayan çıkmış. Onu söyleyeyim, bir bayan yüzü var burada. O kişinin size hayırlı haber getireceği gözüküyor. Temmuz ayı sonuna doğru güzel haberleriniz var arkadaşlar. Son olarak bunu söyleyeyim. Hayırlı haberleriniz var. Temmuz ayı sonuna doğru sizi mutlu edecek haberleriniz var. Maddi anlamda güzel gelişmeler yaşanacak. Başak Burcu için güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Bir iki olumsuz şey vardı tabi. E bunun dışında arkadaşlar dediğim gibi çok güzel açılımlarım gelecek sevgili Başak Burçları. Onun için abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu videoya beğeni ve yorum atmayı da unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Çünkü siz olduğunuz sürece biz burada video çekebiliyoruz. Yani hani derler ya, çok klişedir ama sizler var ediyorsunuz bazılarını. Onun için de e, ben desteklerinizi her zaman bekliyorum. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.